Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya kapat şu zil sesini ya. Vallahi ben şu zil sesini falan değiştirmem lazım. Bu ne oğlum? Allah Allah, sanki nükleer bomba atacaklar da alarm şey yapıyorlar. Neyse. Hepinize selam yazarım. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz çok ama çok hoş geldiniz. Evet yazarım. Daha doğrusu ilk videoma demek, yani demeliydim. Ama her neyse, bu benim ilk videom, bir tık heyecanlıyım. Ama her neyse, bugün benimle birlikte mükemmel bir gün geçireceksiniz. Yani ben mükemmel bir gün olacağını düşünüyorum. Yani bence öyle olacak. Ama ilk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben bu ilk öncelikle ilk videom olduğu için yani nasıl söyleyeyim, çok kaliteli olmayabilir. Hani onu görmezden gelseniz gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Her neyse, o zaman devam edelim. Yani daha doğrusu başlayalım. Evet, hemen bir yüzümü mü yıkasam, üstümü değiştirsem. Aslında ben yüzümü yıkadım da hani yatağa <laughs> tekrardan geri yattım, çaktırmayın. Ama yani sizin önünüze de öyle çirkin çıkacak değilim herhalde. Bu arada Sushi ile Bonnie de orada uyanmışlar. Her neyse, hemen üstümü değiştirmem lazım. Ne giyinsem? Şöyle şuradan da bakayım. Şunu giyeceğim. Evet, şu pembiş olanı giyeceğim. Şöyle şuraya koyalım. Evet, hemen bir giyinip geliyorum şu pembiş olanı. Evet, miyavslarımı giydim şimdi. Çok güzel oldu bu arada. Şimdi hangi parfümü sıksam acaba? Pembe olanı sıkacağım çünkü kombinim de pembe. Şöyle güzelce sıktık. Evet, şimdi aşağı kata kahvaltı yapmaya inebilirim diye düşünüyorum. Ya da biraz makyaj mı yapsam? Evet, biraz makyaj yapacağım. Çünkü çok soluk duruyor yüzüm. Far falan sürmeyeceğim. Biraz vücut spreyi sıkacağım. Simli bu arada, çok iyi. Şöyle tam yeterli. Kokusu bayağı güzel bu arada. Onun için de sıktım <laughs> biraz aslında. Birazcık allık sürmek istiyorum. Şöyle şuradan alalım. Evet, tekrardan şöyle koyayım. Bir de şurada rujum olması lazım. Pembiş bir rujum olacaktı ama alamıyorum. Bir saniye, şunu şöyle koyayım. Heh, şöyle sürelim. Çok pembe ruj sevmiyorum da zaten azıcık sürdüm. <clears throat> Evet, tamam, şimdi yeterli. Birazcık da saçımın şu ön kısımlarını, daha doğrusu kahküllerime biraz şey yapacağım.
Tamam. Evet, telefonu da almayı unutmayayım. Bonnie ile Sushi, siz gelecek misiniz? Miau. Okey, gelmeyeceksiniz galiba. Zaten bir tek Sushi <laughs> cevap verdi. Bonnie de çok gelecek gibi durmuyor. Allah, <laughs> pardon. Elim çarptı. Özür dilerim. Her neyse, aşağı kata inelim o zaman. Evet Miyaslarım, şimdi aşağı katı, daha doğrusu mutfağın olduğu kısma geldim. Aslında ben çok aç değilim. Onun için bir bardak kahve içsem bana yeterli olacağını düşünüyorum. Size de şöyle koyayım. Görürsünüz herhalde oradan beni. Aynen görüyorsunuz. Şöyle bir bardak kahve içeceğim. Bu arada hiç huyum değildir sabah sabah kahve içmek ama bilmiyorum, bugün böyle bir kahve içme perileri geldi. Allah, kapatalım şunu da. Aa! Oturuyorum ya. Telefonum burada kalsın zaten. Çok uğraşacağımı düşünmüyorum. Her neyse, şöyle geçelim hemen. Geçelim. Şöyle şuraya oturacağım. Mor koltuğa oturayım. Evet, bir de aslında elma yesem olabilir belki. Ama sizi nereye koyacağım? Boş verin, elma da yemeği vereyim. Birazdan ofise gideceğim zaten. Şimdi diyeceksiniz ki ne iş yapıyorsun ki sen? Ben bir CEO'yum. Miyaslarım. Onun için de işte ofise falan gideceğim. Ben size ofis turu yapacaktım aslında. Ama bugün gerçekten aşırı derecede çok yorgunum. Biraz da <laughs> üşeniyorum açıkçası. Hani bilmiyorum yani, belki yaparım ama emin değilim. Belki ikinci katı göstermeyebilirim. Çünkü tek hani vakit geçirdiğim kısım çok, hani ikinci kata çok uğramıyorum. Zaten orası fotoğraf çekimi gibi bir yerde hatırladığım kadarıyla. Ofis biraz tadilattaydı. Onun için çok hatırlayamıyorum. Bazı yerler değişti de. Her neyse, o zaman ben ofiste falan açarım ya da belki kombinim falan değiştirdiğimde açarım kamerayı. Şimdilik görüşürüz Miyasırım. Evet Miyasırım. Şimdi ben hiç kombinim falan değiştirmedim. Direkt ofiste açtım zaten kamerayı gördüğünüz üzere. Hemen şöyle bir ofis turu yapmayacağım gerçekten. Zaten gittiğim yerleri görün sadece yeter bence. <laughs> Çünkü gerçekten üşeniyorum. Hemen şu taraftan başlayalım. Burada menajerim Emily var. Aa, hoş geldiniz Mia Hanım. Hoş buldum tatlım. Bu arada bir şey söyleyecektim. Tam iki tane toplantımız var. İki tane daha geldi. Ama isterseniz onu alayım. Yoksa sadece iki tane mi yoksa dört tane mi olsun? Yani siz bilirsiniz. Yok ya, iki tane yeter. Gerçekten bugün çok yorgunum da. Tamamdır Mia Hanım. O iki tane toplantının birincisi yaklaşık 20 dakika sonra, ikincisi de bir saat sonra falan başlayacak. Ha, tamamdır. Ben de şuradan birazcık bir şeyler alayım. Ha bak, burada da aynı otomat varmış zaten. Telefonu bırakmam lazım. Telefonu nereye bırakacağım? <laughs> Ben galiba yine elma yemeyeceğim. Çünkü telefonu nereye bırakabilirim, anladınız mı? Neyse, alayım ben. Evet. Şimdi gidebiliriz.
Bu arada ay niye böyle gittim ya? Kesin editlerken çok kötü olacak ama neyse. Telefonumu şuraya koyacağım, bir şey olmaz herhalde. Bu arada şu taraf boş. Normalde burası çalışanlarımın odası da. Hani olduğu bölüm ama neden boş? Çünkü ben bir saat yani yaklaşık 1,5-2 saat falan önce geldiğim için daha çalışanlarım gelmedi. Hani onun için her neyse üçüncü kata yani benim odama çıkalım. Gerçekten ikinci katı gösteremeyeceğim çünkü çok bugün çok üşengecim yani. Evet ben şimdi geldik. Hemen şurayı bir göstereceğim. Burada tuvalet var. Yani ne bekliyordunuz? Burası havuz, işte başı böyle atıştırmalıklar falan filan, gazlı içeceklerdir, limonatadır. Ve oturma düzeni, telefon kastı birazcık bu arada az önce. Neyse ben kendi odama geçeceğim. Parmak izimi okutmam lazım bir saniye. Okey. Geçelim. Evet böyle burası da benim odam. Burada da şey var işte. Ne dersiniz işte, ne derseniz o işte. Toplantı odası. Neyse burada oturayım ben biraz. Yani az önce de duyduğunuz gibi 20 dakika falan sonra bir tane toplantı gerçekleşecek. Ben büyük ihtimalle evde açacağım. Hani çünkü nasıl diyeyim? Yani bence gerek yok buraları göstermeme. Evet Meyasırım, şimdi eve geldim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu çok uzun bir video olmayacak. Çünkü böyle biraz baştan <laughs> sağma gösteriyorum yani. Hani çünkü gerçekten uğraşamıyorum ya. Neyse hemen bir üstümü falan değiştirip ben geliyorum. Yine burada açarım herhalde kamerayı. Evet şimdi telefonumu şöyle koyacağım. Sizi de şöyle koyacağım. Aa, kamera gitti. Şöyle koydum. Şimdi ne yiyeceğim? Öncelikle hazır yemek yiyeceğim. Mesela bunlardan şu hazır yemekler işte. İkisinin de içinde ne olduğunu bilmiyorum. Birinin içinde tavuk yemeği var. Birinin içinde de böyle nasıl diyeyim hani böyle bir tane yemek var ama ismini bilmiyorum yani onun. Neredeyse. Bakalım neymiş şimdi açıyorum. Sürpriz kutu gibi bir şey bu <laughs> herhalde. Neyse 1, 2, 3. Wow! Adını bilmediğim yemek. Yalnız tabak getirmemişim. <laughs> Hoppala koydum. İçecek olarak şuradan üzüm suyu içeceğim. Sorgulamayın. Çünkü tek onu bulabildim. De soğuk soğuk. Soyuk mu? <laughs> Soğuk soğuk diyecektim. Pardon. Biraz aksanlı falan konuşuyorum yani. Yanlış anlaşılmasın, Türk'üm yani. Aksanlı konuşuyorum gibi almasın. Neyse ben bunları bir güzel yiyip falan şey yaparım. Açarım kamerayı. Evet yazlarım, ben bir karar aldım ve küvete gireceğim. Belki yorgunluğumu falan da atarım. Hemen şu küvet bombası mıdır artık nedir bilmiyorum, ismini şu an hatırlayamadım. Bunu hemen atacağım. Şöyle hatta atalım. Ev patlama, tam patlama diyecekken. <laughs> Neyse bu köpük falan gitmeden ben hemen girip şey yaparım. <laughs> Evet beyazlarım, şimdi ben küvetten falan çıktım artık. Ben vlogu burada sonlandırmak istiyorum. Çünkü yani çok yani yapabilecek bir şeyim yok yani. Zaten birazdan yine yatacağım, böyle bir şeyler atıştırıp falan yatacağım. Oraları çekmeye bence gerek yok. Bu arada ışık. Şöyle açayım. Kapkaranlık. Açamıyorum. Heh. Şöyle. Her neyse, videomu buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki